Annesi, bu çocuğun dil bağı var. O yüzden konuşamıyor. Hemen gidin dil bağını kestirin, konuşması düzelsin. Bir dur bakalım. Bu konuyla ilgili yorum yapması gereken kişi sen değilsin. Konunun uzmanı. Ama bu çocuğun dil bağı kısa. Konuşamaz ki bu durumda. Cerrahi müdahale gerektiren dil bağı çocuğun dil gelişimine değil, sadece doğru konuşmasına, doğru telaffuzuna engel olur. Ne yani? Dil bağı olsa bile bu çocuk kelimeleri söyleyebilir mi? Tabii ki çocuk konuşabilir. Sadece telaffuz ettiği kelimelerde r, l, z, s gibi sesleri çıkarmakta zorluk yaşar. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ayrıca burada önemli olan konu dil bağının uzunluk kısalığı değil, işlevi. Çocuk dilini doğru şekilde hareket ettirebiliyor mu? Dil bağının kısa olması onun yeme, yutma, beslenme düzeyini olumsuz etkiliyor mu? Dil damağı yeteri derecede uzayıp dokunabiliyor mu? Önemli olan bunlar. Peki ben çocuğun dil bağına cerrahi müdahalenin gerekip gerekmediğini nereden bileceğim? Cerrahi işlemin gerekip gerekmediğiyle ilgili hiçbir uzman tek başına bir karar veremez. Burada multidisipliner yaklaşım önemli. Önce dil ve konuşma terapisti çocuğa oral bir değerlendirme yaptıktan sonra cerrahi müdahaleye gerekli görürse çocuğu bir diş hekimi, kulak burun boğaz doktoru veya çocuk cerrahına yönlendirir.